Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bunu parçalayacağız. Burayı ben şey yaptım içini. Onu getireyim hatta bir dakika. Evet arkadaşlar bakın. Burada. Burası boştu. Yanımda tamir çantası var. Buradan şimdi eşyalarımızı alalım. Bir dakika. Ne alalım ilk baş bakalım. Çekiç var. Çekiçle de almayacağım. Şöyle tornavidayla bir alalım. Çekiçle de almayacağım arkadaşlar. Burayı bir hasar vermek istemiyorum. İçini bir açmaya çalışalım. Şunu açmaya çalışacağım. İçi açılmıyor içi. Açıyorum. Az kaldı. Hadi. Oo, çok kötü oldu. Bunu yapamadım. Çekişe geçtik. Çekişe en son. Oo, şuraya küçücük bir hasar verdi. Çekiç ama güzel koydu. İçini açmayı başardım. Anam. Telefon düştü lan. Oha! Gözlüğüme parçası sıçradı. Gözlük olmaya gidiyordum lan. On burası on. Çok şey ya. Parçaladım. Altı gitti. Ama hala içinde şeyleri var. Yani biri gitti. Biri gitti. Öbürüne ters. Uf, ters döndü. Of, sıçrıyor bu ya.
Çıkardım. Böyle bir şey oldu arkadaşlar içi. Bir dakika, ışık açacağım ben. Evet arkadaşlar, ışığı ayarladım. Böyle oldu arkadaşlar şu anda ortası. Bu açılmaz ki abi. Bunun için açmaya çalışacağım ama açılmıyor. Şu anda böyle parçalıyorum. Hadi. Anam. İşlemci gitti. Son bir tane daha koyayım. Bir dakika, bir dakika. Şunu lavaboya boşaltayım ben. Hemen. Bir ters çevirip vuracağım, sıkıntı olur. Demir ya. Gitti. Hoparlörü böyle oldu. Hoparlör gözükmüyor tabii siyah olduğu için ama şuraya güzel vurdum. Oo. Burayı kırdı. Şurayı kırdı. Kablosu kopmuş arkadaşlar. Yapılmaz. Tamamdır. Çöktü. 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 İçine bir zarar vermek. Onun mıknatısa yapıştı. İçinde mıknatıs var. Mıknatıs var içinde.
Bundan sonra bir bölümünü yapacaktım. Bunu aslında dükkanda yapacaktım ben lan. Çevir abi bir dakika. Daha boşaltayım yine. Çöpe çöpe. Şöyle boşalttım, arkasını çevireceğim. Şimdi bir tane koyalım. Oba, güzel güzel, daha kırıyorum. Böyle yaptık. Şurayı da kırmıştık. Burayı açtık. Burayı da böyle yaptık. Burayı da şimdi sökeceğim. Bunu sakın evde denemeyin. Ben deniyorum. Malım. Oha şaftı kaydı. Oha şaftı kaydı lan. Anam. Şu anda neresi engelliyor? Şurası engelliyor. Hiçbir yer yok. Alt yapış olduğu için. Kırdım. Ah, söktüm. İçi böyle. Şu anda içine bakacağım. Kabloları tam ama burada bir kablo yüzünden bütün her şey gitmiş. Ama hiçbir şey, bakın şu anda bu hala çalışırdı. Çalışır mıydı? Şurayı kırmayaydık. Bu hala çalışır durumdaydı ama burayı kırmayaydık. Çalışırdı daha doğrusu. Çünkü orası şey ama şu anda hiç kablosu kopmamış. Ne düştü?
Bir dakika, ben biraz daha büyük bir şey. Ben birazcık bir şey alacağım. Şurada bir tane malzeme seçeceğim. Giriyorum. Kablolarını koparmak için videoyu yeniden başlattım. Öl, öl. Öldü. Öldü. Bir kablo öldü şu anda. Sen hoparlörü öldürsen çalışmaz. Öldüğü için. Diye iki tane kaldı son. Hı. Anam, elim acıdı. Lan. Hadi gitmedi lan. En iyisi bıçak, bir dakika. Bu iki bölüm şeklinde gelecek arkadaşlar çünkü yeterli alanım yok. Ben bunu şu tarafta keseceğim çünkü bıçak artı 18 diyecek için şurada kestim. Keseyim, ben size göstereceğim. Burada kesemedim arkadaşlar. Heh, kestim. Bıçak artı 18 diyor çünkü YouTube'da. Kestim arkadaşlar. Bu da böyle. İki bölüm şeklinde gelecek. Bir bölüm bu kadardı. Bunun ikincisini de kıracağım. Görüşürüz. Bay bay.